Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayım ve Daryl'ımı seçmişim duruyor. Arkadaşlar, şimdiki bölümümüzde neler mi yapacağız? Arkadaşlar, size efsanevi oynayışlarımı göstereceğim. Gerçekten Dynamike'la 12 elmaslı bile kesmişliğim var. Dynamike'ı bu arada maxlayacağım gördüğünüz gibi. 8 seviye ve gördüğünüz gibi geliştirme. Arkadaşlar, ben tüm karakterleri maxlayacağım. Bakın gördüğünüz gibi bu da 7 seviye. Bu da 7 seviye. Bull'u da geliştirmesi çok az kaldı. Hatta ben dükkandan Bull'u geliştireyim diyeceğim de ben parayı biriktirmem gerekiyor. Her neyse, ben videoya geçeyim. Arkadaşlar, şimdi videoyu geçeyim. Siz izleyin. Arkadaşlar, bu birinci videomuz. Gördüğünüz gibi kardeşim Tik aldı. Ben de Dynamike aldım. Arkadaşlar, Dynamike'ımın aksesuarı var. Gördüğünüz gibi şu anda boş boş şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar, neredelerdi onlar? Bakın gördüğünüz gibi Bea ve Brock. Bakalım neler oluyor. Gördüğünüz gibi 12 taş yani yük. Arkadaşlar, yani ben bunları yaparken biraz zorlanmıyorum. Çünkü ben alıştım bunlara. Gördüğünüz gibi yendim. Bu arada arkadaşlar, unutmadan hemen takdir mi aldınız, teşekkür mü? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Karnem çok güzel geçti benim. Yani çok iyiydim arkadaşlar. Bu arada ilk ödevlerinizi sonra bu YouTube'u izleyin. Bu arada abone sayımız çok az. Lütfen abone olun ve like atın. Bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Her neyse, diğer videoya geç. Diğer işte birinci sıra olmama geçiyoruz. Her neyse, geçelim. Buradaki videomuz da böyle. Gördüğünüz gibi burada tek hesaplaşmada ben aslında mikrofonumu kapatıp şey mi yapsam ya? Sesimi kapatayım isterseniz de her neyse. Arkadaşlar, tek hesaplaşmada Bull'la oynadım. Bu arada kupa yolundaki mega kutuyu açtım ve 6 yazdı. Aksesuar çıktı.
Ben şimdilik mikrofonumu kapatıyorum arkadaşlar. Hop şöyle. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeyim. İsterseniz videoyu en baştan mı açsam ya? Bilmiyorum. Her neyse, bakalım neler oluyor. Arkadaşlar, 4 kişi kaldı. 3 şu anda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci numara oldum ve sıradaki videoya geçiyoruz. Bu da yükleniyor. Video kısa olmayacak tabii ki. Bunları izledikten sonra şeye geçeceğiz. Kaç dakika olmuş? 4 dakika. 6 dakika falan yaparız. Arkadaşlar, bu arada benimle oynamak isteyenler söyleyebilir. Size kodumu göstereceğim videonun sonunda. Hesabımın kodunu. Arkadaşlar, ortaya almamışlar mı ya? Ben orada aldılar diye sanıyordum da. O Surge nasıl geberiyor? Arkadaşlar, ben o Daryl tüm ortadaki yükleri aldı sanıyordum ya. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi iki kişi kaldık. 8 elmasla 10 elmasla. Yani yüklü. Arkadaşlar, bu arada ben o şeyin nasıl yapıyorum derseniz o yıldız güç falan değil. Arkadaşlar, o tamamen aksesuar. Şimdi oynayacağız. Yeni etkinlikler gelmiş, bakalım. Şunu bir oynayalım. Arkadaşlar, Dynamike olacağım. Bakalım nasıl yapacağız? Peki adamların yerine nasıl gideceğiz? Gidemeyeceğiz. Hem anladım arkadaşlar. Buradaki taktik şöyle. Mesela şu taraf düşmanların, bizimki burada, düşmanlarınki orası. Düşmanların da bizimki burada. Arkadaşlar, o kadar gezip dolaşmamız gerekiyor. Ben takım arkadaşlarıma destek olsun diye Colt alacağım. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, yenebilir miyiz bilmiyorum. Bakın dediğim şey çıktı gördüğünüz gibi. Hop. Ana, onu da düşünmüşler. Lan bizim tarafı da kırıyorlar. Arkadaşlar kazandık. Siz kırın abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci turumuzu aldık. Evet, burada 8 bit Colt çok iyi oynuyormuş gördüğünüz gibi. Hemen ben Gale nerede? Arkadaşlar bu arada bana Crow ve Nani çıktı. Başka hiçbir karakter çıkmadı. Yani ben biraz daha karakter çıkarmak istiyorum. Sıfır hesap açtım arkadaşlar. Gelin gelin, gidiyoruz gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da böyleydi. Brock kırabilir misin sandığı? Hop. Zıpladım. Zıplayamadım be. Her neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Hemen. Mikrofonum kapalı mı benim? Açıkmış, tamam. Bir an korktum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gale ve aksesuarlı olmak çok önemli. Tabii takım arkadaşlarınızı da almak istiyorsanız. Şuraları kırıyoruz. Hop. Gelin. Hop, hop, hop. Pam gel gel. Pam gel. Gel. Kır şu sandığı. Tamam, geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bam. Arkadaşlar bu da böyleydi. Şimdiki turda da galibiyet değil de zafer aldık. Hemen sıradaki tura geçiyoruz. Arkadaşlar Dynamike'ı maxlamak için 1257 para gerekiyor. Hop. Oo, onlar Dynamike falan almış galiba. Abi sen sadece dibine geçip mi kıracaksın sandığı? Türkçemi de bozdu. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Gördüğünüz gibi hep yendik. Taktiğini buldum bunun.
Her neyse arkadaşlar, ben şimdi biraz bir şeyler yapacağım. Şimdi geleceğim. Hatta dur, harita oluşturacağım arkadaşlar. Oluşturduktan sonra botlarla savaşacağım. Arkadaşlar bu arada harita oluşturup botları savaştıracaktım. Ama işte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlarımı ve kardeşimi davet edip onlarla mini game oynayacağız. Gel bakalım. Bunlar 3 kişiyle kaldı. Beni ne zaman alacaklar bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar beni alınca ben size söyleyeceğim. Yani videoyu başlatacağım. Her neyse biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, mini game'de oynattırmadılar. Gördüğünüz gibi böyle oynayacağız. Evet arkadaşlar, hazır verdim gördüğünüz gibi. Bir tur daha oynuyoruz. Bakalım neler oluyor. Videoyu başlatmışım aynen. Arkadaşlar bu arada bu el son olsun. Allah. Ya atamadım. Arkadaşlar atamadım ben niye? Niye atamadım ben? Şu anda yandık. Arkadaşlar her neyse. Görüşürüz. Sıradaki videoda bay bay.